Merhabalar sevgili izleyiciler. İzmir Ekonomi Üniversitesi Medicalpark Hastanesi'nden size sevgilerimizi iletiyoruz. Bugün değerli bir konuğumuz var. Nükleer Tıp Anabilim Dalı Başkanımız Doktor Cengiz Taşçı hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Tebrik ediyoruz. Yeni bir bölümünüz açılıyor. Radyonüklid Tedavi Kliniğiniz.
Evet.
Bunun üzerinde biraz fazla duracağız ama öncelikle nükleer tıp anabilim dalı dedik. Nükleer tıp nedir?
Toplumun fazla tanımadığı ama tıbbın çok önemli bir branşı nükleer tıp. Radyoaktif maddeleri insan vücuduna doğrudan vererek tanı ve tedavi yaptığımız bir alan. Daha önce hep tanı alanında uğraştık. Sintigrafiler yaptık. Tiroid sintigrafisi, kalp sintigrafisi, paratiroid sintigrafisi, böbrek sintigrafisi, kemik sintigrafisi gibi. Bunlar daha çok tanı alanına yönelikti. Son zamanlarda nükleer onkolojide büyük gelişmeler oldu ve kanserin hem tanısı hem de taramasını yapan, yani vücuttaki yaygınlığını belirleyen PET-BT diye çok önemli bir araç elimize geldi. Bir gelişme oldu ve PET-BT ile bundan sonra kanser taramalarını onunla yaptık. Bununla hem tanı koyduk, hem tedavi yanıtını değerlendirdik, hem olası nüksleri değerlendirdik. Dolayısıyla kanser taramasının, vücutta kanser haritasının oluşturulmasına katkı sağladı PET-BT ile. Fakat gelişmeler bununla durmadı aslına bakarsanız. Tedavi alanında da çok eskiden beri biz nükleer tıpta tedavi yapardık. İyot 131 ile tiroid kanserini tedavi ederdik. Bu bir teranostik dediğimiz hem tanı hem tedavi birleştiren yöntemin en eski kullandığımız aracıydı. Biz iyot 131 ile tiroid bezine tiroid bezi iyot kullanan bir bez ve vücutta başka hiçbir yerde o düzeyde iyot kullanan bir bez, bir organ yok. Dolayısıyla bir iyot aldığımız zaman bu en çok tiroid bezinde tiroid hormonu yapımına katkı sağlıyor. Biz onu eli silahlı hale getirdiğimiz zaman iyodu radyoaktif bir özellik kazandırarak onu verdiğimiz zaman o doğrudan tiroid hücrelerine gidiyor ve orada kanserli hücreleri ya da çok çalışıp da tiroid hormonu üreten ve istemediğimiz düzeyde üreten hormon üreten hücreleri vuruyor.
Radyoaktivite özelliği kazandırarak.
Dolayısıyla hedeflenmiş bir tedavi yöntemi bu. Yani hem bir taraftan tanısını koyuyorsunuz, onu görüntüleyebiliyorsunuz, hem de aynı şekilde onunla gidip o alanı ve daha da önemlisi vücudun diğer alanlarına zarar vermeksizin hedeflenmiş bir tedavi olarak tiroid bezindeki patolojiyi tedavi ediyorsunuz, yok ediyorsunuz.
Yani hem tadı hem tedavi sürecini aynı seansta halletmiş oluyorsunuz neredeyse.
Evet, işte buna da teranostik deniyor. Teranostik
Teranostik tedavi sistemi sadece bunda mı kullanılıyor? Başka örnekleri de var mı?
bu en ilk kullandığımız şeydi.
En patognomoniği bu.
Fakat tıpta, evet, tıpta çok hızlı ilerleme oldu. Bazı kanserler, tiroid kanseri onlardan biriydi. Tiroid kanseri Radyoterapi, yani eksternal radyoterapi ve kemoterapiden çok etkilenen, çok duyarlı bir tümör değil. Özellikle papiller diferansiyasyon düşük olan tiroid kanseri.
Hastalar için, evet, evet.
Bunun gibi düşük diferansiyasyon derecesi olan nöroendokrin tümörler, örneğin prostat kanseri gibi kanserler de kemoterapiden etkilenmiyor bazen. Daha doğrusu duyarlılığı düşük olabiliyor veya geldiği bir nokta oluyor. Yine radyoterapi de benzer şekilde o noktada işte o tümörlerin eksprese ettiği, yani ortaya çıkardığı antijenler var. Her tümörde var bu. Biz o antijenleri belirliyoruz.
Özel spesifik antijenler, tümör özel.
Bunlara spesifik antijenler diyoruz. Çok haklısınız. Mesela prostat spesifik antijen veya prostat membran spesifik antijeni var. Biz bu antijeni belirliyoruz. Buna mesela galyum 68 ile bağlayıp önce bunu tanısını koyuyoruz. Ama dikkat ederseniz genel bir tarama değil, doğrudan prostat kanserine özgü bir tarama. Şimdi bizim FDG PET'le yaptıklarımız genel taramalar. Her tür kanseri yaygınlığını göstermeye yönelik taramalar ama burada spesifik olarak o hastalığa özgü, prostat kanserine özgü bir tarama yapıyorsunuz. Çünkü onun ürettiği antijene bağlanabilecek bir ilaç veriyorsunuz ona. Radyoaktif bir ilaç. Tanıda ve tedavide kullan hedef odaklı.
Hedef odaklı, neredeyse kişiye özel.
Kişiye özel. Zaten modern tıbbın hani geldiği trend kişiselleştirilmiş tedavi ve bu en yaygın olarak da nükleer tıpta kullanılıyor aslına bakarsanız. Bu da hastalığa özgü olarak o hastalığı tanıyan, arkasından da aynı molekülü bu sefer tedavi edici bir radyoaktif maddeyle bağlayınca bu sefer beta yayan veya işte son zamanlarda alfa yayan bir radyoaktif maddeyle bağlıyorsunuz ve o zaman da doğrudan orayı bombardıman etme şansınız var. Yani önce o alanı görüyorsunuz, haritayı görüyorsunuz, tümörün nerede olduğunu, o kansere, o tüm belirliyoruz ve sonra da gidip oraları vuruyoruz.
Koordinatlarını belirliyorsunuz.
İşte bu hem tanı yani diagnosis hem terapiyi birleştiren İngilizce kelimeleriyle teranostik dediğimiz şey bu. Yani önce o hastalığı tanısını, arkasından da aynı ona spesifik yöntemle tedavisini yaptığımız bir şey. Şimdi biz de bu klinikte bunu yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bir radyonüklid tedavi ünitesi kuruyoruz. Burada da hem galyum 68 ile nöroendokrin tümörleri, prostat kanserini tanısını koyacağız. Hem de benzer spesifik moleküllerle onun tedavisini, bombardımanını yapmaya çalışacağız.
Evet. Ama tüm nükleer tıp kliniklerinde radyonüklid tedavi kliniği yok. Bu bizde kuruluyor şu anda ve artık farklı bir formatta da kliniğinizde çalışmaya başlayacaksınız.
Yok.
Bunu oluşturan bölümlerden bahsedebilir misiniz hocam? Radyonüklid tedavi kliniği hangi alt gruplardan meydana geliyor ve çalışmasıyla beraber nükleer tıp kliniğinin bütün bu aktivitelerine nasıl bir katkı sağlıyor?
Yani birlikte çalıştığımız branşları kastediyorsanız bir kere prostat kanseri dolayısıyla üroloji, onkoloji ve radyasyon onkolojisiyle ortak çalışmak gerekiyor bu alanda.
Evet.
Nöroendokrin tümörler de cerrahiyle özellikle yine onkolojiyle, yine radyoterapiyle ve nükleer tıpla birlikte çalışmak gerekiyor.
Yani düne kadar siz PET'le taramalar yaparken şimdi artık tedavi konseptiyle tüm kliniklerle işbirliği yapacaksınız.
Bunlar hemen hemen, evet hemen hemen. Yani bu özel tümörlerin özel branşlarıyla elbette daha sıkı. Ama artık tüm branşlarla sıkı bir ilişki içinde kanser tedavisinin içinde bizzat yer almış olacağız.
Ama bunu yani radyonüklid tedavi kliniğini kurarken tabii bir takım fizik altyapı şartları da gerekiyor değil mi?
Elbette, elbette.
Onlar neler?
Burada çok güzel oldu bu.
Evet.
Yani bir ev modeli insanların benimseyeceği, içinde kalacağı, kendilerine sempatik gelebilecek bir ev modeli, dışarıdan iletişim kurabilecekleri yakınlarıyla. Çünkü hıfzedilmiş bir alanda bulunacaklar bir süreliğine, bir ya da birkaç gün için. Onun içinde bütün altyapı hazırlanmış durumda. İnsanların sağlıkla ve hani sempatik şartlarda kalabilecekleri bir yapılanma söz konusu oldu. Elimizden geldiğince oraların hani sıkılmayacakları şekilde bir ev rahatlığı içinde kalmalarını sağlayacak yapılanmalar yaptık.
Ama hastanemizdeki sanırım en konforlu, en geniş, en tatmin edici yapılardan bir tanesi olacak. Bunu yaparken de özel bir takım fizik alt elemanlar kullanıyor bildiğim kadarıyla değil mi?
Elbette.
İzole ediyorsunuz, işte radyasyon dağılmasın diye koruma yöntemleri var.
Elbette. Elbette. Çok etrafı çok kurşunlarla kaplanıyor. Atom Enerjisi Kurumu bütün bu olayları denetliyor. Bütün bu yaptığımız işlerin, kurduğumuz bu kliniğin bütün altyapısını önce onlara sorarak, onların uygun gördüğü boyutlarda ve işte kurşun kaplamalar sağlayarak o şekilde dizayn ediyoruz. Tabii ondan sonra ancak klinik işler hale geliyor.
Peki hocam bir tane hastayı modelleme yaparak tüm süreçleri şöyle bir gözden geçirebilir miyiz? Örneğin tiroid kanseri bir vakamız sizin tarafınızdan gerekli tanısı konuldu, tedavi süreçleri, ondan sonra o odaya alınması, sonraki takip süreçlerini şöyle bir bize üzerinden geçebilir misiniz adım adım?
Şimdi diyelim bir tiroidinde nodül bulundu ve bu 4 santimden büyük bir nodül olsun. Çünkü daha küçük nodüllerde cerrahi de bazen yeterli olabiliyor.
Evet.
4 santimden büyük nodül olsun, ileri yaşta bir hastamız olsun. Bunların hepsi çünkü çok spesifik olarak belirli hasta gruplarında kullanılabilen, etkin olan tedaviler bunlar. Bütün hastalara, aynı tanıdaki bütün hastalara kullanılabilecek tedaviler değil. Böyle bir hastada Ameliyat edildikten sonra patoloji raporundaki bir takım şeylere de bakarak radyoaktif iyot verilmesi kesin gerekli olduğuna karar verdiğimiz. Bunu şöyle düşünelim.
Evet.
Ameliyat yaptık, eksternal radyoterapi vermemiz lazım. Geride rezidü kalmasın, işte ne bileyim peritümörel invazyonu gibi bir takım şeyler olmasın.
Hastalık tekrarlamasın diyelim. Evet.
Evet, nüks olmasın diye oraya yönelik bir radyoterapi, bir anlamda internal radyoterapi vermiş olacağız.
Evet. Gerekli oldu.
Evet, hedef hücreleri. Burada tiroid hücresinin olduğu her yere gidip her tiroid hücresi, çünkü bu iyodu almak isteyecek. Önce iyottan fakir bir diyetle aç bırakacağız. Verdiğimiz ilaç her tiroid hücresini bulduğu yerde yok edecek bir mekanizma. Yani aslına bakarsanız hakikaten çok hedefe yönelik, çok hücre bazında moleküler düzeyde bir tedavi yapmış oluyorsunuz. Böyle bir hasta ameliyattan sonra TSH düzeyinin belli bir noktaya gelmesini sağlayarak bir sipariş vereceğiz. İyot gelmesini sağlayacağız. O arada hastamızı iyottan fakir bir diyetle, 2-3 haftalık bir diyetle besleyeceğiz. Ve sonradan hastaya bir kapsül yutturarak, sadece bir kapsül yutturarak belki bir gün ile 3 gün arasında bir odasında izole edeceğiz ve orada evet misafir edeceğiz.
İzoleye farklı bir odaya alacaksınız.
Misafir edeceğiz ve radyasyon dozu, üzerindeki radyasyon dozu dışarıya çıkmaya uygun olduğu zaman ölçümler yapacağız. Uygun olduğu zaman da dışarı çıkaracağız. Ve sonra onu takip edeceğiz. Yine nüks olup olmadığını belirlemek açısından onu takip edeceğiz. Böyle.
Evet, gerçekten yüz güldürücü sonuçlar alınabiliyor ve İzmir'deki tüm hastalar için de büyük bir konfor ve kolaylık bizim üniversitemizde de radyonüklid tedavi kliniğinin açılmış olması.
Evet. Evet, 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 kesinlikle. Evet.
Biz sizlere bu kliniğin devam çalışmalarında başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ve İzmir Ekonomi Üniversitesi Medical Park Hastanesi olarak hastalarımıza sağlıklı günler temenni ediyoruz.